Taraftan içimizdeki din dinle ilgili o arzular Allah'ın bize bir din göndereceğinin garantisidir ama bizim e, o dini bulup da inanacağımızı da garanti altına almaz. Hatta hatta bazen suyu bulursunuz da suyun içine ağır metaller karışmıştır. Su, yani siz gerçek şeyi bulmuşsunuzdur ama o su e, yarı kirlenmiştir. Ha, sizin dinde bulduğunuz izah da öyle yarı kirlenmiş olabilir.
Su masalı.
Dinin kendisinin tamamen insani eklemelerden beri olduğunu da göstermez ee, bu delil. Pekala suyun kirli olabileceği gibi din de insani kirletmelere maruz kalmış olabilir. Ama Allah'ın gönderdiği bir din olduğunu gösterir. O yüzden ben bu e, arzu delilini ben önemli buluyorum.
Ben çok net anladım.
Hatta bu delili de buraya kadar söylediklerimizden olursa hangi mezhebi nasıl seçmeliyim dinde falan bu delilin göstereceğini iddia etmiyorum. Fakat buraya kadar söylediklerimizle ilgili bir portre çıkartırsak bu delil aslında bir dinde hangi özelliklerin olması gerektiğini de ortaya koyar. Mesela Allah'ın varlığını bu delil gösteriyorsa, sonra dinin varlığını gösterdiğine göre demek ki bu dinin varlık anlayışının merkezinde Allah olmalıdır. Ontolojisinin merkezinde Allah olmalıdır dinin. Ha mesela bunu inandığınız birçok şey eleyebilirsiniz. Mesela Budizm Allah'ın varlığına karşıt bir din değil ama Allah'ın varlığını hiç bahsedilmeyecek bir konu olarak görüyor yaratıcı konusunu.
Hı?
Yani insanlar bizim acıdan kurtulma derdimiz, böyle bir derdimiz yok diyor adeta Budizm. Ha, varlık anlayışının merkezinde Budizmin e, Allah yok. O zaman Budizm mesela hemen eleyebilirsiniz.
En büyük problemlerden biri de o ya.
O zaman o zaman aslında bizim arzularımızı gözetlersek insanın dertlerini bilen, her şeyi bilen, her şeyi gören, aleme aşkın, kudreti yüksek, mükemmel bir varlık olmasını isteriz Allah'ın.
Adı anlatamazsın herife hiçbir şey.
Arzularımız onu da gerektiriyor. Değil mi? Çünkü ancak böyle bir güç bizim arzularımızın karşılığını verebilir. Öldükten sonra karşılığını verebilir. Aslında o zaman bu arzularımızın Allah'ın sıfatlarıyla ilgili kısmı Allah'ın sıfatlarının olduğunu da gösterir. Yani biz arzularımızla Allah'ın varlığını inşa edebiliyorsak o zaman Allah'ın birçok sıfatlarını da inşa edebiliriz. Çünkü bu şekilde bir Allah'ı istemek de bizim arzularımızın bir parçasıysa o zaman bizim arzu ettiğimiz şekilde bir Allah, bizim arzularımıza içkin olan bir Allah, Allah'ın sıfatlarını da bize tarif edecek bir görüşü karşımıza çıkartabilir. E, ahiret yaşamını da arzuların gerektiğini düşünürsek o zaman demek ki bir dinde bakacağımız özelliklerden biri demek ki ahiret yaşamını haber vermesi. Korkuların giderilmesi dedik arzularımızdan biri. O din bizim korkularımızın gidermeli ve korku, e, bu, ay, bu evrendeki bizim acizliğimize karşı hissettiğimiz korkuda Allah seni görüyor, işitiyor. Allah senin yanında deyip insanı teselli etmeli korkularımıza karşılık. İnsanın nereden geliyorum, nereye gidiyorum tipi sorularına o şüpheden uzak bilgi edinmek isteyen insan bu en temel sorularla ilgili bilgi de edinmek ister. Bu din onlara cevap vermeli. Böyle baktığımız zaman aslında bir hak dinle ilgili bu arzu delili olması gerekli temel birçok kriteri de ortaya koyar.
Allah razı olsun. Şimdi, şimdi demin, deminden beri bekliyorum o ifadeyi kullanacak mı kullanmayacak mı diye atlayacağım çünkü üstüne.
Evet.
E, tamam işte bak, hak dinde bu özellik olur.
Evet.
Bu, bunlar ayırıcı özelliklerdir. Öbür dinlerde bu özellik olmaz.
Ben zaten şunu, hak din olmayan dinler aslında bir yerden bence e, hemen kendilerini belli ediyor.
Ediyor tabii canım.
Bu en temel nokta. Diğerleri de var da.
Ama kamufle ediyor kendini.
Ama yok, dediğiniz doğru da en temel bir nokta var.
Şahane kamufle ediyor.
Hak olmayan dinde Allah merkezde olmuyor kolay kolay. Yani o, o dinin belli mezheplerinde şunda bunda falan, yani hak bir dinin biraz uyduruk bir şeyler karışmış mezhebinde olabilir, onu demiyorum.
Hmm.
Ama baştan her şey batıl olan bir dinde Allah merkezde olmuyor. Bakın Budizm'de bile merkezde insan. İnsanı dünyadaki acılarından nasıl kurtarırım endişesi var. Diğer dinlerin hepsinde de şöyle var. Fakat e, bu evrenin bir yaratıcısı varsa biz mantık olarak onu görüyoruz. Her şeyi inşa eden, insanın merkezde olması mümkün değil. Biz zaten merkezde olsa biz kendi kendimizin arzularına tatmin edemeyiz ki. Biz kalbimizin atışına bile söz geçiremiyoruz. Biz nasıl kendi ahiretle ilgili isteklerimize cevap vereceğiz? Onlara ancak Allah'ın merkezde olduğu bir varlık anlayışında cevabını bulabilir, karşılığını bulabilir.
Ama sistem veriyor.
Biz kendimizin şu anda düşünün ya, e, beynimizin, vücudumuzun her tarafında damarlarda kan dolaşıyor. Bir yerdeki ufak bir pıhtıyla hayatımızın son e, bulması kaçınılmaz. Biz buna bile söz geçiremiyoruz. Bu acizliğimizle biz neyin merkezi olacağız? Bu sadece bir halüsinasyondur insanı merkeze koymak. Mantıklı, rasyonel bir sistem insanı merkeze koyarak inşa etmeniz mümkün değil. İnsancıllık anlamında hümanizm iyidir de, insanı tanrılaştırmak anlamında hümanizme İslam ve diğer hak dinler ki hak olan Yahudilik, Hristiyanlık gibi Allah'ın gönderdiği temel olan dinlerin hepsi karşı çıkarlar. O yüzden hak olmayan bir dindeki en temel özelliklerden biri her zaman için bakın Allah'ın merkezde olmadığı sistemler inşa edilmesi olmuştur. O yüzden zaten dikkat edin, Yahudilik, Hristiyanlık, İslam dışında geri kalan dinlere baktığınızda da hiçbir zaman e, şeyi göremiyorsunuz. Yani Allah merkezli bir sistemi göremiyorsunuz. Tek kriter bu demiyorum ama en temel kriter budur.